on beş Temmuz darbe girişiminin ertesi gününde sekiz Türk askeri helikopterle Yunanistan'ın Dedeağaç kentine izinsiz iniş yapınca tutuklanmış ve siyasi iltica talebinde bulunmuştu. Yunanistan Yüksek Mahkemesi ise Ankara'nın iade başvurusunu reddetmiş, gerekçe olarak Türkiye'deki sıkı önlemler nedeniyle insan haklarının ihlal edilebileceğini göstermişti.
Ήταν μια μεγάλη νίκη.
Bu Yunan adaleti ve Avrupa değerleri adına büyük bir zafer. Sadece sekiz askerin hayatı değil, Yunan yargı sisteminin saygınlığı da tehlike altındaydı.
Ankara, sekiz askerin darbe girişimine karıştığı ve girişimin arkasında Amerika Birleşik Devletleri'nde ikamet eden Fethullah Gülen'in olduğu konusunda ısrarlı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan darbe girişimine binlerce asker, kadın, devlet memuru, öğretmen ve muhalif grupları tutuklayarak yanıt verdi. Yüz binlerce insan görevden alındı, işten atıldı.
The, these eight individuals who escaped in, in, in the night of the coup were or are seen to be part of the Gülenist movement that is seemingly behind all of the elements of the coup.
Darbe gecesi kaçan bu sekiz kişi Gülen hareketinin bir parçası olarak görülüyor. Gülen de darbe girişiminin sorumlusu. Üstelik bu iddiaların hiçbiri kanıtlanmış ve sonuçlanmış değil.
And none of these things have been proven or are inconclusive in any way whatsoever.
Yine de söylem çok güçlü ve bu söylem Erdoğan'a zarar verecektir.
Yet the rhetoric is very strong. And from a rhetoric point of view, this will damage Erdogan.
Statüsü, kişiliği ve onun üzerinden halkı için başarısızlık olarak görülecektir.
This will see, be seen as a setback to his status, his persona, as projected.
Türk Dışişleri Bakanlığı internet sitesinden yaptığı açıklamada iki ülkenin müşterek çalışmaları ve bağlarının kapsamlı bir değerlendirmeden geçirileceğini bildirdi. Bu kararın Kıbrıs müzakerelerini de olumsuz etkilemesinden korkuluyor.
Cyprus is one of those thorny subjects that uh, is very, very
Kıbrıs Türk ulusal kimliği için en dikenli ve önemli konulardan biri.
and, um, and I think uh, given the bold nature of Erdogan, it's going to be seen as another knockback there is.
Bu bakımdan Erdoğan'ın cesur doğası düşünüldüğünde barışın zaferi bir başka sürpriz olacaktır.
Uh,
Yunanistan ve Avrupa, göçmenlerin Türkiye kıyılarından Yunan kıyılarına ulaşmasını engelleyen anlaşmaya da bağımlı durumda. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, mülteci geri kabul anlaşmasını iptal edebiliriz diye konuştu. Mehmet Sümer, Amerika'nın Sesi, Washington.